Tekrardan geçmişler olsun Ergün Bey.
Teşekkür ederim. Başladık mı?
Başladık. Ee, ne münasebetle tanıştık?
Evet.
Nasıl başladık?
Şubat ayında başladı ağrım.
Evet.
Efendime söyleyeyim. Ee, devamlı e, şikayetim şuydu. E, yürürken sol bacağım devamlı ağrıyordu.
Evet.
E, ve bir müddet e, on dakika veyahut da maksimum e, on iki dakikada yürüdüm mü e, yürüyemez halde ayağımı sürüyordum.
Evet.
E, efendim, bilhassa geceleri çok sıkıntı çekiyordum.
Evet. Hı hı.
Geceleri biraz uyur, uyuyordum. Uyuduktan sonra aniden e, ayağıma kramplar giriyordu.
Evet.
Onları ben buzla e, işte sürerek böyle dinlendirmeye çalışıyordum. Fakat e, bir müddet sonra uyuyup kaldığım zaman e, bir korkunç ağrıyla çıkıp e, bağırıyordum.
Evet. Evet.
Eşim bile yani
Ay kıyamam.
eşim bile e, bu böyle olmaz, bir çaresine bakalım şeklinde e, ifade kullandı.
Evet.
Onun üzerine hastaneye gittik, özel bir hastaneye.
Evet.
Özel bir hastanede baktılar. E, bu dediler önce fizik tedavi olacak.
Evet. Evet.
E, isterseniz hastanede yapabilirsiniz.
Evet.
Benim çocuklarım e, hastanenin e, tehlikeli pozisyonlarda olduğu için hiçbir şekilde göndermek istemediler.
Evet. Evet.
E, ben de internetten arıyordum e, Çeşme'de var mı? Aslen İzmir'de oturuyorum.
Evet.
Ama ara ara da işim için İzmir Karşıyaka'ya gidiyordum. E, o şekilde de zor olacağına inandım İzmir'de.
Evet.
Mecburen iş yerimi kapattım ve bu tedaviye başladım.
Evet.
E, ilk başlarda başladığım zaman yavaş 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 geceleri rahat uyumaya başlayınca sanki benim dünyalar benim oldu.
Ay.
E, uykunun o kadar önemli olduğunu o zaman öğrendim. Efendime söyleyeyim. Sağ olsun doktor bey de e, yardımcı oldu. E, moral verdi. Efendime söyleyeyim. E, yavaş yavaş dediği hareketleri yaparak e, belirli şeye geldim. E, takriben kaç yirmi bir e, seans oldu.
Evet. Yaklaşık on hafta kadar bir uygulamamız oldu.
on, on hafta kadar e, bir uygulama oldu.
Hafta kadar. Aynen.
Sabırla e, yaptım. Ama ben iyi olacağıma her şeyden önce inandım.
Evet.
E, doktorun takviyesiyle efendime söyleyeyim çok güzel günlere geldim.
Evet.
Bugün nasılsınız derseniz, valla ben e, şu anda yetmiş bir yaşındayım e, ve Allah'a çok şükür her istediğimi yapabiliyorum.
Evet.
Sabahları e, yürüyüş veriyor. Gerekirse denize de giriyorum. Yani onlara dikkat ederek belirli noktaya geldim. Yani no, normal hayatıma ben döndüm.
Evet.
Çünkü ben e, hemen hemen altmış senedir esnafım. E, mesleğime yavaş yavaş hareketler başladım. Haftanın şimdi iki günü, üç günü gidiyorum.
Evet.
Belki ileride iş pozisyonu göre bir haftaya tamamlayacağım.
Evet.
E, bu, bu arada başka neler yaptık? Hareketler vardı. Onları yaptık. E, sonra doktor bey bana dedi ki bu hareketleri ben size vereceğim. Bunları günün yarım saatini veyahut da elli dakikasını harcayarak hayatınızın devam etmesini istiyorsanız, yani normal hayatını devam etmek istiyorsanız bunları devam etmelisiniz. Benim e, size tavsiyem bu şekildeydi. Çok çok e, teşekkür ederim kendisine. Şimdi rahatlıkla e, dünden beri başladım. Bugün bir egzersiz daha yaptık hareketlerle ilgili. Yani kolay hareketler, yapılmayacak hareketler değil. İlerisini düşünüyorsanız bu hareketleri yapacaksınız. E, bu hareketler ilaç içmekten daha kolay, e, daha e, şey olduğuna da inandım.
Evet.
Yani faydalı olduğuna inandım her şeyden çok. İlaçlar yalnız dindiriyor. Hani ağrılarımızı dindiriyor ama şeyini düşünürsek, yani ilerisini düşünürsek ilaca başlamadan önce bu hareketi kendimizi zor, zorlayalım. Olmayacak olursa son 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 çare olursa ilaç içmesini tavsiye ediyor doktor.
Evet. Evet.
İnşallah o ilacı da ben içmem.
Evet.
İçmemeye gayret edeceğim. Kendisine çok çok teşekkür ederim. Ben hiçbir şekilde daha evvel Doktor Bey'i tanımadım.
Çok geçmiş olsun. Evet.
İnternette verdiği ilandan kendimi şey yaptım, tanıştık. Hakikaten bir abi gibi, bir doktor gibi, kardeş gibi geldi, tedavisini bitirdi. Allah razı olsun. Allah tüm hastalarımıza acil şifalar dilerim.
Acil şifalar. Amin.
Yani bana sorarsanız yani hastaneden çok çok daha iyi. Yani samimi olarak söylüyorum. Benim özel sağlık sigorta olmasına rağmen bunu yaptırmadım ve iyi ki yaptırmamışım diyorum ben.
Evet.
Orada çünkü arabayla gideceğim, arabayla geleceğim. O sırada bir sürü şimdi yapıyorum, istirahatımı ediyorum, denizime giriyorum, yürüyorum. Hiç olmazsa kendimi istediğim bir hayat, yani normal bir hayata alıştırmaya çalışıyorum. Herkese iyi günler, sağlıklı günler. Bu arada Sayın Doktor'a da çok çok teşekkür eder.
E, kendisine saygılar sunarım.
Evet, teşekkürler.
İşlerinde başarılar dilerim.
Çok teşekkürler.
Genç bir arkadaş, istikbal vaat eden bir arkadaş diyorum ben.
Evet, teşekkürler.
Yolu açık olsun.
Evet.
<laughs>
Çok geçmişler olsun. Ben de yine hani hastalığınızla ilgili bir genel geçer bilgi vereceğim.
Heh.
Tanıştığımız zaman hani belde böyle ona yakın kısımda işte fıtık başlangıcı, fıtık varlığı gibi M R sonuçlarınızda teşhisleriniz vardı.
Evet.
Biz de bunu görünce birazcık ürkmüştük açıkçası. Bir de yaşınız, kimlik yaşınız biraz yüksek olunca biz iyileşmeyi biraz daha geç bekliyoruz. Ama her hastamızda olduğu gibi sizle de başta konuştuk. Dedik ki fizik tedavi bir masanın bir ayağı, geri kalan üç ayağı düzenli su içmek, düzenli uyku, ev ödevlerinizi düzenli yapmak ve düzenli beslenmek.
Evet.
Bunları siz yaptıktan sonra biz daha hızlı gideriz dedik. Ama siz yetmiş yaşında değil aslında yirmi beş yaşındaymışsınız, haberimiz yokmuş. Gayet disiplinli, böyle gayretli tedavilerimize devam ettiniz. Verdiğiniz ödevleri böyle eksiksiz yerine getirdiniz. İki tarafın da karşılıklı gayretiyle sonuca, güzel sonuçlara ulaştık. Ben de sizlere teşekkür ederim. Böyle gayretli hastalar, disiplinli hastalar bizim de memnuniyetimizi arttırıyor.
Rica ederim.
İşimizin ortaya çıkmasını sağlıyor. Çok teşekkür ediyoruz bu röportajı da bizimle gerçekleştirdiğiniz için. Gerçekten hastalarımıza ulaşmamız adına bu tarz şeyler çok daha önemli. Çünkü insanlar şüphede kalıyor. Acaba fizik tedavi bir bilim dalıdır. Şu anda sağlık ekolü ameliyat ilaçtan önce fizik tedavi uygulamalarını tavsiye ediyor. Tabii ki ulaşılabilirlik konusunda bazı sıkıntıları var ama imkanı olan, ihtiyacı olan hastalarımızın da öncelikle fizik tedavi denemesini tavsiye ediyoruz. Güzel yorumlarınız, değerlendirmeleriniz için de çok çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim. Ben vazifemi yaptım.
Çok sağ olun.
Ee, hiçbir e, niyetim veyahut da sizi etkilemek gibi bir niyetim yok.
Evet.
Kalben söylüyorum. Ee, yine bir kere e, başlamanızı her zaman için öneririm. Hani en yakınıma dahi önerdim. Şimdilik o da şu anda e, şeyde beklemede.
Evet. Evet.
İnşallah başarılı olacağız onda eşim.
Şifalar olsun.
Sağ ol.
Sağlıklı günlerde görüşmek üzere diyelim.
İnşallah. İnşallah.
Çok teşekkürler.
Sonra bir de şunu söylesek iyiydi bence. Yani hiç olmaz.
Söyleyelim, ekleriz şimdi.
Ha. Ee, mesela e,
Seans uygulamalarımız nasıl gerçekleşiyordu? Böyle kısa bahsedersek.
seans uygulamaları şöyle oluyordu. Doktor bey geliyordu. Önce dün ne yaptığını soruyordu. Efendim gece uyuyup uyumadığını, e, hatta filmlerde şeyin e, kalsiyumun yüksek olmasıyla e, ilgili e, dedi böyle böyle yani fazla peynir, fazla süt, fazla e, yoğurt yemememi tavsiye etti.
Kalsiyum. Küçük, evet, tavsiyelerde.
Çünkü o da kireçlenmeyi arttırıyor, ödemi eksi yönde etkilediği için ben de onun sözünü tuttum. Bu müddetçe altında yesem bile çok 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 az miktarda. Ayrıyeten en büyük şeyler hastayı e, her hareketten sonra kalp atışlarımı Tek tek inceliyordu. Herhangi bir problem olmadığı zaman e, tedavimize devam etmesi beni daha morallendirdi. E, o yüzden e, ayrıyeten teşekkür ederim. Tabii bu iş hemen hemen her tedavi bir buçuk saate kadar sürüyordu ama bu tedavinin ben şeyden, hastaneden aldığım ifade en fazla elli elli beş dakika olabileceğini söylemişlerdi. Hemen hemen bir buçuk saate yakın tedavim sürüyor. Herkes e, kendini bu saate göre ayarlasın. Hani kendinizi sıkmadan netice almak istiyorsak sabretmek, sabretmek, sabretmek.
Evet. Evet, yani işi temkinli, dikkatli yapmakta fayda var. Sonuçta beden eğitimi yapmıyoruz dediğiniz gibi.
Evet.
Tedavinin özü de aslında kademeli olarak ileriye gitmek. O yüzden kalp hızı, oksijen durumlarınız, sizin fiziki durumlarınız, ağrı durumlarınız bizim için çok önemli. Ödev kontrolleri de çok önemli çünkü ödevlerinizi yapmanıza ve o sırada hissettiğiniz ağrılara, fonksiyonel kapasitelere göre biz programlarımızı ilerletiyoruz. Onlarda da bir sorun yaşamadık, disiplinli, gayretli olduğunuz için. Böyle böyle bugünlere geldik. Tabii ki bir hastalığı yüzde yüz çözmek böyle kısa zamanda mümkün değil. Ama yüzde doksanını halletmek, en azından gece uykularımızı kaliteli yapmak, günlük yaşantımızı kaliteli yapmak bu tedavilerle mümkün. Tekrar tekrar değerli yorumlarınız, bu bilgi paylaşımlarınız için çok teşekkürler.
Sağ olun.
Tekrar dediğimiz gibi sağlıklı günlerde görüşmek dileğiyle.
İnşallah, inşallah. İyi günlerde konuşalım.
Çok teşekkürler.